Şimdi size speed boost'u göstereceğim. Bir üç dört tane benim bildiğim taktik var. Ben de çok iyi değilim zaten. Şimdi öncelikle hep bu yakında oynuyorsunuz. Uzakta falan değil. En yakın. Speed boost'un mantığı bir sağa koşmak, bir sola koşmak. Ama sağdan sola koştuğunuzda karakteriniz böyle yamuluyorsa, yani tekrar gösteriyorum. Böyle yamuluyorsa sola dönerken S'ye basmadığınız için. Shift elinden asla çekmeyeceksin. Ateş et etme fark etmez. Her türlü speed boost oluyor. T P biliyorsan her türlü atıyorsun. D'ye bastın, sağa koştun. S A yapacaksın. S'ye bir kere bas çek yapacaksın ama. Sonra A'ya basılı tutacaksın. Bunu biraz anlatması zor. O karakterin yamulmaması için böyle olması lazım. Yani şu an benim yaptığımda çok böyle yapınca çok atmıyor. Bunu yapmayın çok. En son bir taktik göstereceğim, o aşırı iyi. Çok e, garip gözüküyor ama çok iyi. Şimdi bunun birkaç taktiği var. Dediğim gibi ilki bu. Sağa koş. Bak ben de yamuldum gördüm. Bazen misliyorsun işte. Bir sağ bir sol yapıyorum. Bunun makarası bu. Silahın varsa, şimdi ben burada olduğum için olmuyor. Dur aman ha. Silahınla değişiyor onu. O önemli değil. Şimdi ilkini gördün. İlki bu. Sağa koş. S A yap, sola koş. D bas. Speedboost yaparken elini shift'ten asla çekmeyeceksin. Asla ve asla. Hiçbir zaman shift'i bırakma. Niye normal yürüyesin ki şu oyunda? Bu ne? Bir de yürüyüş stilini bok gibi yapanlar var. Gıcık oluyor. Asla yürümeyin. Hep koşacaksın. İkincisi şey. Biraz daha serisi bunun. Şöyle yani bizzat mouse'da getiriyor. Yani şuradayken alıyorsun. Şöyle sağ tarafa sürüklüyorsun yani. Böyle sürüklüyorsun. Sola dönerken böyle sürüklüyorsun. Sonra geri ortaya nişan almadan getiriyorsun. Şöyle. Sağa götürdün. Sola götürdün. Bu iyi. Daha serisini daha kısa yapanlar var. Şöyle manyaklar onlar. Biraz bilek kırar. Onu yapmanıza gerek yok. Yorar sizi. Şimdi size çok kolayını ve en iyi T P olacağınız versiyonunu göstereceğim. Çok garip gözüküyor ama alın bir arkadaşınızı, gelin arenaya, açsın povunu, izlesin, görün. Bak şimdi koştun ya.
Bak ezikliğe bak, ezikliğe. Şu en N P C benim şu an sizin gözünüzde. Fakat hani şunun ışınladığı gibi hiçbir speed boost ışınlamıyor. Çok garip. Şu. Bu da nasıl yapıyorsun? Zaten ya bunu anlatmaya gerek yok aslında ama sağa koştuğunda bu tarafa kendin bakıyorsun. Hani sağa koşar haldeyken buraya kendin bakıyorsun. Bu taraftayken nişan alıyorsun. O sola koşuyor. Buraya yine nişansız bakıp böyle dönüyorsun. Şu. Çok fazla koşmayın speed boost atarken. Adamlar sizin ekranınızda uzağa gidiyor gözüküyor ama o adam kendi ekranında böyle böyle yapıyor bazen. Olmuyor. Hani dediğim gibi şu taktik normal bak. Şu yani garip bir şekilde çok iyi T P atıyor. Bunları bir de Space'le kombaladım mı bayağı iyi oluyor. Space'te silahını normal böyle tuşa basıp değişmeyin. Silah hep Space'te değişin. Daha kısa, daha iyi. Yani Space'te kombalamayı unutmayın. Speed boost taktikleri böyle. Yani aim fight kazanmak istiyorsanız yapacaksınız. Zaten bir zaman sonra eliniz alışıyor. İlk başta D'ye basıp o S A şeyini kaçırabiliyorsun. Ama sonradan elin alışıyor, hep öyle yapıyorsun. Yani bunun olayı bu. Speed boost aslında basit bir şey. Çok yormaya da gerek yok. Space unutmayın. Yeter. Böyle yani. Sağa koşun, sola koşun. En iyisi de bu. En iyi bu T P. Deli gibi T P atıyor. Hayvan gibi. Yine arkadaşınızı alın, deneyin. En basit o. Arkadaşın ekrandan kendi yaptığını görürsün. D S A'yı çözersen zaten olur. Sağa koşuyorsun de böyle çeviriyorsun. S A yapıyorsun. S'ye böyle geçiş tuşu gibi düşün S'yi. S'ye bir kere basıyorsun. Sonra A'ya basılı tutuyorsun. Shift elinden asla çekmiyor yine dediğim gibi. Böyle.